Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Harran Üniversitesi Rektörlüğü tarafından farklı düzeyde atamalar yapılmış olacaktır. otuz bir Mayıs ile on dört Haziran tarihleri arasında online şekilde, herhangi bir şekilde şahsen postayla uğraşmanıza gerek yoktur. Online şekilde internet üzerinden başvurunuzu yapabileceksiniz. Ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla bu detaylara erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tüm kadro ve detaylara veya başvuru sayfası linkine buradan erişim sağlayabileceksiniz. Hangi dalda atama olacak onun bilgisini şöyle hızlıca aktarmış olayım sizlere. Destek personel ataması olacaktır. yirmi beş kadro açılmış. Herhangi bir lise mezunu başvurabilir. P doksan dört puan türü istemiş durumda. Tekniker ataması olacaktır. Biyomedikal cihaz teknolojisi mezunları veya odyolog ataması olacaktır. Odyoloji lisans mezunları veya bunun dışında yine iş ve uğraş terapisti ataması lisans düzeyinde. Dil ve konuşma terapisti lisans düzeyinde. Büro memuru daha çok İ B F mezunu başvurabileceği bir atamadır. Röntgen teknisyeni, radyoloji tıbbi yöntem mezunları başvurabilir. Hemşire ataması olacaktır. Hemşire lise düzeyinde atamaların açılmış olduğunu ve beş yıllık hastane çalışma deneyimi istemiş olduğunu belirtmiş durumda arkadaşlar. Ee, onun haricinde diğer önemli kısımları tabii irdeleyecek olursak da sizlerin Türk vatandaşı olmanız lazım. Kamu hakkından mahrum bulunmayacaksınız. Erkek adayların askeriyle ilişiği olmaması gerekiyor. Veya bunun haricinde iki bin yirmi iki K P S S P üç, P doksan üç veya P doksan dört puan türünden en az altmış puan ve üzeri sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda. Her biri için bu geçerlidir arkadaşlar. Başvuru dediğimiz gibi, e, sizlere linki bu sayfada bıraktım. Rahatlıkla şuraya tıkladığınız takdirde şu sayfaya erişim sağlayabileceksiniz. Yorum kısmına sabitlemiş olduğumu tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde sizler herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav olmadan doğrudan puan üstünlüğüne göre atanmış olacaksınız ve bir kat kadar da yedek aday belirlenmiş olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi uygunsanız kesinlikle başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.